PSLifestyle projemiz, yani pozitif ve sürdürülebilir yaşam tarzı projesi İzmir pilot kentimizde Avrupa'da 7 ülkedeki diğer pilot kentlerle aynı zamanda başlamış bulunuyor. Tüm 8 ülkede 4 milyon vatandaşa ulaşmayı hedefliyoruz. 4 milyon vatandaşın yaşam tarzlarını gezegenimizle, doğayla uyumlu kılmaları için yol göstereceğiz bu proje bağlamında.
Karbon nötr için seçilen iki şehirden biri olduk. Bu güzel akşamlar devam edecek diye umut ediyoruz. Bu krizi belki alt edeceğiz. Alt etmek zorundayız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Bir an önce hepimizin harekete geçmesi gerçekten gerekiyor. Çünkü gezegenimizin bizim bunu yapmamıza ihtiyacı var.
Ben bu dünyanın çok güzel bir dünya olduğuna inanıyorum. Sadece biraz alıcı gözle baktığımız, dinlemeyi bildiğimiz, dokunmayı, koklamayı bildiğimiz zaman doğanın bize verdiği bu eşsiz güzelliklerin hiçbir şekilde başka bir yolla elde edilemeyeceğini de biliyorum.